Bayramlar var. Ama en büyük bayramımız, kutlayacağımız bayramımız bu ülkenin başına musallat olan bu zalim tek adam rejimini devirdiğimiz zaman esas bayramımız o zaman olacak. Ve göreceksiniz bugünlerde yakın.
İnşallah. İnşallah.
Çünkü biz her zaman Cumhuriyet Halk Partisi olarak demokrasiden yanayız. Halkın iradesinden yanayız. Ve ondan dolayı da hep söylüyoruz ki sandıkla gelen sandıkla gidecek. Ama Türk milleti seçmişlere seçmiştir, bir hak vermiştir. Bu iktidara da vermiştir. Ama artık milletin geldiği noktada iktidarı verdiği süre dolmuştur. Çünkü gördü ki bu millet, bu iktidar kendisi için, bu millet için, bu devlet için, bu vatan için, bu bayrak için çalışmıyor. Bu iktidar Sayın Genel Başkanımızın üstüne başta başta söylediği beşli çete ve yandaşlar için çalışıyor. Bu millet bunu anladı artık. Bundan dolayı da AKP hükümetine bundan sonra oy moy çıkmaz. Çünkü Demirel der ki duayen siyasetçi, eğer mutfakta tencere kaynamıyorsa o hükümet gider der. Artık Türkiye'nin geldiği noktada artık mutfaklarda tencere kaynamıyor. Tencere boş. Milletimiz gördüğünüz gibi maalesef maalesef ekmek kuyruğunda, et kuyruğunda, acaba ne alabilirim kuyruğunda. Benim yeğenim de doktor, daha bu sabah beraber bayramlaştık, dedi ki amca dedi, şeker hastası geldi dedi. Teyzeciğim bak şekerim çok yükselmiş. Yani senin karbonhidrattan uzak sebze ağırlıklı meyveyi ölçülü yiyecek bir beslenme tercih etmen gerekiyor. Ve biraz da protein alman gerekiyor. Doktor evladım demiş. Biz onu bunu seçecek durumda değiliz. Ancak ne bulduğumuzda onu yiyoruz demiş. Ve üzüldüm diyor. İlk kez böyle bir şeyle karşılaşma durumuna geldik. Yani ülkemizin geldiği nokta bu. Milletimizin geldiği nokta bu. Ama artık ne olursa olsun değişim olacak. Türkiye'de hükümet değişecek. İnşallah hep beraber köylümüzle, çiftçimizle, emeklimizle, işçimizle, memurumuzla halkın iktidarı kuracağız. Hep beraber kuracağız diyor. Tekrar bayramımızı kutluyorum. Saygılar sunuyorum.